Evet, şimdi sarıyorum. Sardıktan sonra da tencereye koyacağım. Şöyle.
İçini nasıl hazırladın onu da söyle.
Bulgur, pirinç şişirdim biraz. Salça attım. Kırmızı biber, karabiber, nane, biraz kimyon. Böyle sardık. Ondan sonra tencereye böyle koyacağım.
Dağılmaması için ne yapacağım?
Üstüne onu sonra üstüne taş falan koyacağım. Sarma taşı. Salçalı yağlı su yapıp onu da o zaman göstereceğim şimdi. Böyle. Böyle ben dolduracağım şimdi tencereyi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi sarmayı sardım. Üzerine yarım kaşık salça, biberle domates karışık da olur. Biraz da yağ döktüm. Parlak olması için hem de lezzetli olması için. Bunu biraz suyla açacağım şimdi. Böyle. Ondan sonra yeter kadar su. Açacağım. Üzerine taşıp açılmaması için böyle sarma taşı koyacağız. Tamam.
Ondan sonra da altına yakacağız.
Ondan sonra da kısık ateşte pişireceğiz.
Arkadaşlar. Lahanamız pişti. Şimdi yerken bir daha çekeceğiz. Evet arkadaşlar, son hali de bu. Üstüne sumak attık biz. Yeni çıkardık. Dumanları görüyorsunuz. Son hali bu. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.